Merhaba sevgili arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle beraber kareköklü sayılarla ilgili soru çözümü yapacağız. Yukarıda verilen alan A B C D yüz altmış dokuz santimetre iken alan B E F M yüz doksan altı santimetre kareymiş. A B C D ve B, M B E F birer kare olduğuna göre şeklin çevresini soruyor bize. Hadi bir bakalım. Şimdi A B C D, A B C D neymiş? Burası yüz altmış dokuz santimetre kareymiş. Burası ise yüz doksan altı santimetre kareymiş. Şimdi bir karenin alanı, alanı neyse karekökü kenarını verirdi. Yani daha doğrusu yüz altmış dokuz neyin karesi? on üçün. O halde buralar ne olacak? on üç, on üç, on üç, on üç şeklinde olacak. Daha sonra yüz doksan altı neyin karesi? on dördün. O halde bunun kenarları ne olacak? on dört, on dört, on dört olacak. Buradan buraya on dört olacağı için burada bir kalacak. Şimdi çevreyi hesaplayalım. Çevrede bakın şuradan başlarsam hesaba, buradan böyle geldim. üç tane on üç var. Yani üç çarpı on üç diyebilirim. Artı burada bir bir var. bir artı şöyle geldiğimde de bakın şu şekilde üç tane ne var? on dört var. Bunun cevabını bulalım. Şimdi üç tane on üç ne yapıyor? otuz dokuz yapıyor. Artı bir artı dört, üç kere dört on ikinin ikisi elde var birden. Burada kırk iki oldu. kırk artı kırk ikiden seksen iki olarak bulmuş olduk cevabımızı. İkinci sorumuza baktığımızda ise bu işlemin sonucu kaçtır diyor bize. Şimdi kök yüz kırk dört yani ne demek istiyor bize? yüz kırk dört neyin karesi demek istiyor? Neyin karesi? on ikinin karesi artı kırk dokuz neyin karesi? yedinin karesi eksi iki yüz yirmi beş neyin karesi? on beşin karesi. Buraya da o yüzden on beş yazıyorum. Şuraya baktığımda burası on dokuz eksi on beş oldu. Bu kısma bakarsak bunun da sonucu dört olarak hesaplanmış oldu. Buradaki sorumuzda ise A B iki basamaklı bir tam kare sayıdır. A artı B yedi olduğuna göre A çarpı B kaçtır diyor bize. Şimdi A artı B'ye bakalım, eşittir yedi. Şimdi tam kare sayıysa şimdi ne yapıyoruz? Bakın iki basamaklı olduğu için A'nın bir olma zorunluluğu var. A'ya bir verirsem buna altı, buna iki verirsem buna beş, buna üç verirsem buna dört, buna dört verirsem sonuçta otuz dört olur, kırk üç de olur, öyle değil mi? Sonra buna beş verirsem buna iki, buna altı verirsem buna bir, buna yedi verebilirim, buna da sıfır verebilirim. Şimdi buradan baktığımızda tam kare olanları seçersek bu ve bu tam kare. otuz dört, kırk üç, elli iki, altmış bir ve yetmiş tam kare değil. O halde biz neler buluyoruz A çarpı B'yi? Bir bir çarpı altıdan altı, bir de iki çarpı beşten on olarak hesaplamış oluyoruz bunu.
Diğer sorumuza baka-, bakacak olursak yukarıdaki sayı doğrusunda gösterilen A ile B birer tam kare sayılardır. Buna göre B eksi A en az kaçtır diyor bize. Yani aralarında ne var? yüz yirmi var. Şimdi yüz yirmi hangi iki sayı arasında, yani hangi iki tam kare arasındadır diye bakacak olursak yüz yirminin bir büyüğü ne var? yüz yirmi bir var. yüz yirminin bir küçüğü de ne var? yüz var. Yani onun karesi ile on birin karesi var tam kare olarak. En az dediği için bunları ardışık aldık en az dediğinden dolayı. O halde yüz yirmi bir eksi yüzden cevabımız yirmi bir olarak bulunacak. Buradaki sorumuzda ise yukarıdaki işlemin sonucu hangi ardışık iki tam sayı arasındadır diye soruyor. Buradaki işleme baktığımızda on eksi iki kök beşi görüyoruz. O halde iki kök beşin hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulmamız yeterli. Bunu bulabilmemiz için ikiyi içeri atalım dört diye. Yani ne oldu bu? Kök yirmi oldu. Kök yirmi de arkadaşlar biliyorsunuz ki kök yirmi beş ile kök on altı, yani dört ile beş arasında. Şimdi bu kök yirmi dört ile beş arasındaysa kök yirmiye ben işte hatta bununla ikisi arasında dört fark var. Bununla ikisi arasında beş fark var. dörde daha yakındır. E, ama dört buçuk gibi bir değer verebilirim ya da dört virgül dört gibi bir ortalama değer verebilirim. Bunu verdikten sonra burada yerine yazarsak yani ne yapacakmışız? ondan dört buçuğu çıkaracakmışız. Burada virgül sıfır, burası beş. Burada dokuz kaldı. dokuzdan dört çıktı beş. Yani beş buçuk gibi bir sonuç elde ediyoruz burada. Buraya baktığımızda ise yukarıdaki şekilde on beş santimetre uzunluğundaki ip ile üç kök iki santimetre uzunluğundaki kalem verilmiştir. Buna göre x hangi tam sayı arasındadır? Pardon, x hangi tam sayıya daha yakındır diye soruyor bize şimdi. Buradan buraya kadar on beş eksi buradan buraya kadar da üç kök üç ise şu şekilde x işte bu işlemin sonucudur. Öyle değil mi? O halde bu işlemin hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulabilmek için üç kök üçün hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulacağız. üçü içeriye dokuz diye atarsak kök yirmi yedi olur burası. O halde kök yirmi beş ile kök otuz altı arasındadır. Yani beş ile altı arasındadır bu sayı. Yani üç kök üçten bahsediyoruz. Buna da ne gibi bir değer verebiliriz? Tabii beş buçuk gibi değer verir. Ama hangisine daha yakındır diye sorduğu için böyle demeyelim de, hani beş buçuk demeyelim de sonuçta beşe daha yakın ya altıdan ziyade beş virgül iki gibi bir sayı diyelim. O halde on beşten ne çıkaracağız o halde? Şöyle yapalım, kalemimi değiştireyim. on beşten beş virgül iki gibi ortalama bir sayıyı çıkaracağız. Buraya sıfır virgül atarsak burası sekiz olur. dörtten beş çıktı, şöyle oldu. Bakın dokuz virgül sekiz gibi bir şey çıkıyormuş. Peki kime yakın dokuz virgül gibi bir şey? ona daha yakın diyeceğiz.
Buradaki sorumuzda ise böyle bir işlem var. Bunun eşiti nedir diye soruyor. Şimdi altmış dördün sekiz diye dışarıya çıktığını biliyoruz. Şöyle yazalım. altmış dört çarpı x kare çarpı y üzeri dörtmüş burası. altmış dörtün sekiz diye çıktığını biliyoruz. X karenin de burada gizli bir iki var. Bu iki bu ikiyi böler, öyle düşün. X diye çıktığını biliyoruz. Buradaki dördü böldüğünde de bu iki y'nin karesi diye çıktığını biliyoruz. Yani sekiz x y kare şeklinde bir ifade olmuş oluyor bunun sonucu. Burada ise en içten başlayacağız işlem yapmaya. Kök dördün iki olduğunu düşünecek olursak şöyle bir yazmak istiyorum. Tabii siz her seferinde yazmak zorunda değilsiniz. Şöyle yazalım. Burası on üç oldu artı tekrar kökü yaptım. on bir eksi iki ne yapar? dokuz yapar. Peki dokuzun değeri nedir? üçtür, öyle değil mi? Peki on üç artı üç ne yapar? on altı yapar. on altının değeri nedir? dörttür. Yani yirmi dokuz eksi dört olacak. Bunun değeri nedir? yirmi beştir. Kök yirmi beşin de sonucu beş olacak. Yani bu işlemin sonucu beş olarak hesaplanacak. Buradaki sorumuza baktığımızda ise böyle bir ifade var. Bunun şartını sağlayan kaç farklı tam sayı vardır diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar böyle bir sıralama yapabilmemiz için bizim bütün sayıların eğer bir tanesi kareköklü bir ifade ise hepsinin kareköklü bir ifade olması gerekir. Yani yediyi buraya kök kırk dokuz olarak, burası kök A, sekizi de buraya kök altmış dört olarak alabiliriz. Bu sıralamayı sağlayan A sayısı altmış dört ile kırk dokuz arasında olmalıdır. O da yani kırk dokuzdan büyük elli, elli bir derken nereye kadar? altmış üçe kadar. Bunda kaç adet sayı vardır bulmak için şöyle yapıyoruz. altmış üçten elliyi çıkarıyoruz, bir de bir ekliyoruz. Buradan on üç artı birden on dört tane olarak bulabiliyoruz. Gelelim şimdi buraya. A ve B birer doğal sayılardır. yüz kök yüz seksen sayısı A kök B olduğuna göre kaç farklı A artı B vardır şeklindeki sorular çok çıkıyor karşımıza. Bakın bunun en kolay yolu şu. yüz sekseni asal yüz seksenin çarpanlarını bulalım. Nedir mesela? bir çarpı yüz seksen gibi, iki çarpı doksan gibi, üç çarpı altmış gibi, değil mi? dört çarpı işte on altının içinde dört defa, yirminin içinde beş defa kırk beş gibi. beş çarpı on beşin içinde üç defa, değil mi? otuzun içerisinde altı defa gibi. Sonra altı çarpı otuz gibi yedi olmaz. sekiz olur mu? on altı, sekiz olmaz. dokuz olur. dokuz çarpı yirmi gibi. on çarpı on sekiz gibi, değil mi?
Daha sonra on iki olur mu diye düşünelim. on iki olur. on iki çarpı on iki, on sekizin içinde bir defa var. altmış geliyor. Bir de on beş oluyor burası. Daha da başka yok galiba. Şimdi bunun böyle çarpanlarını bulduktan sonra içinde tam kare olanlar, mesela bu var. Bu bir dışarı bir diye çıkar. Bu çıkamaz. Yani burası bir kök yüz seksen şeklinde yazılabilir. Tam kare olan sayılara bakacak olursak bu var. Buradaki iki diye çıkar dördümüz. O halde kırk beşte çıkamayacak, bu şekilde yazılabilir. Sonra tam kare olan içinde bu var. otuz altı altı diye çıkar. beş çıkamaz. Böyle yazılabilir. Sonra bu var bakın dokuz üç diye çıkar. Sonra yirmi kalır içeride. Değil mi? Sonra bunlarda tam kareler yok. Demek ki dört adet varmış. Yani ne diyoruz buradan? A bir, B yüz seksen olursa yüz seksen bir, ikiye kırk beş olursa kırk yedi, altıya beş olursa on bir. Bu da yirmi üç olmak üzere dört farklı değer alabilirmiş A artı B sayısı. Buradaki sorumuzda ise kök iki yüz elli iki sayısının yaklaşık değerini hesaplayabilmek için hangi irrasyonel sayının yaklaşık değerinin bilinmesi gerekir diyor bize. O halde yapmam gereken şey iki yüz elli iki sayısını asal çarpanlarına ayırarak kök dışına bir çıkarmak. ikiye bölünebilir burası. Burada bir defa var. Burada iki defa. Burada da altı defa var. Tekrar ikiye bölebilirim. Burada altı defa var. Burada da üç defa var. üçe bölebilirim. yirmi bir olur. Tekrar üçe bölebilirim. yedi olur. yediye bölebilirim. bir olur. Yani şu iki tane iki, bir tane iki olarak çıktı. Bu bir tane üç olarak çıktı ama yedi ne yapamadı? Çıkamadı. Yani sonucumuz altı kök yedi oldu. Şimdi bu işlemin sonucuna bakacak olursak buradaki altıyı biz biliyoruz. altı altıdır. Neyi bilmiyoruz? Kök yediyi bilmiyoruz. O halde neyi bilmek zorundaymışız? Kök yediyi bilmek zorundaymışız. Eğer bunun yaklaşık değerini hesaplamak istiyorsak kök yedinin yaklaşık değerini hesaplamak e, ya da bilmek zorundaymışız. Bu sorumuza bakalım. M sayısı kök iki, N sayısı kök üç, K sayısı kök yedi olduğuna göre kök yüz altmış sekiz sayısının M, N ve K cinsinden eşitini soruyor bize. Bu tarz sorularda yine yüz altmış sekizi asal çarpanlarına ayırmalıyım. ikiye böldüğüm zaman burayı seksen dört, tekrar ikiye böldüğüm zaman burayı kırk iki, tekrar ikiye böldüğüm zaman burayı yirmi bir buluyorum. üçe böldüğümde yedi, yediye böldüğümde de bir buluyorum. Şöyle baktığım zaman üç tane kök iki var değil mi? üç tane bundan, yani M'nin üçüncü kuvveti olacak. Bir tane üç olduğu için N'nin N olacak. Bir tane yedi olduğu için de K olacak. Yani M'nin üçüncü kuvveti çarpı N çarpı K şeklinde hesaplayacağız bunu. Buradaki sorumuzda ise bakın köklü sayıların içerisinde bir de üslü ifadelerimiz var. Böyle bir bölme işleminde bakın şöyle bir bölme işleminde bunlar ortak kök içerisinde yazılabilirdi. Yani ortak kök içerisinde yazacak olursak burası üç üzeri beş x artı beş Böldük. Bu da dokuzu üçün karesi olarak yazıp üstün üstünü kullanırsak üç üzeri dört x artı dört olacaktır. Buradan devam edelim. Kökün içerisinde kuvvetler e, bölme işleminde ne yapardı üslü sayılarda hatırlayalım. Çıkarılırdı. Yani üç üzeri beş x'ten dört x çıkarırsak bir x, beşten dördü çıkarırsak da ne kalır? bir kalır. Böyle bir ifadede buradaki gizli iki pay, e, buradaki kuvvetin paydasını bölme, yani bölme olarak düşer. Yani üç üzeri x artı bir bölü iki olacak. O da dokuza yani üçün karesine eşittir. Buradan devam edecek olursak bakın şunlar birbirlerine eşit olur. Yani x artı bir bölü iki eşittir iki çıkar. İçler dışlardan x artı bir eşittir dört olur. Buradan da x'i üç olarak hesaplayabiliriz. Gelelim diğer sorumuza. Yukarıdaki verilen üçgene göre alanı nedir diye soruyor bize. Alan için tabanla yüksekliği çarpıp ikiye bölmeliyim. Yani üç kök iki ile sekiz kök üçü çarpıp bir de ne yapmalıyım? ikiye bölmeliyim. üç kere sekiz yirmi dört. Kök iki ile kök üçün çarpımı kök altı bölü iki. Buradan on iki kök altı şeklinde buluyoruz. Şunlar sadeleştiğinde e, ikiye bölmeyi unutmuyoruz üçgen alanında. Buradaki sorumuzda ise yukarıda verilen şekilde demiş. Bakın kenarların uzunlukları verilmiş. Buna göre şeklin çevresi nedir diye soruyor. Kenar uzunlukları A F kök yirmi yedi olarak verildi. Kök yirmi yedi nedir? dokuz ile üçün çarpımı olduğu için üç kök üçtür. Daha sonra F E'yi kök kırk sekiz olarak vermiş. F E burası. Bu da on altı ile üçün çarpımı olduğu için burası da dört kök üç olacaktır. Sonra bize D C'yi yüz sekiz olarak vermiş. Bu da otuz altı ile üçün çarpımı olduğu için burası altı kök üç olacaktır. Daha sonra E D'yi de kök yetmiş beş olarak vermiş. Bu da yirmi beş ile üçün çarpımı olduğu için burası da beş kök üç olacaktır. Arkadaşlar burada şu şekilde düşünün. Şuradaki çizgi bunların hepsi dik olduğu için buraya taşınır buna. Buradaki çizgi de buna eşittir. Yani dikeylerin toplamı aynı zamanda bu uzunluğu verir. Yatayları şu şekilde izlersek yatayların toplamı da bu uzunluğu verir. Yani daha doğrusu şunların topla, topladığımda iki katı bana şeklin çevresini verir. O halde çevre için iki çarpı diyoruz. üç kök üç artı dört kök üç artı beş kök üç ve artı altı kök üç diyorum. Sonra iki çarpı e, ne oldu? Şurası on oldu. Şu ikisi de sekiz oldu. sekiz kök üç oldu. iki ile çarparsak da on altı kök üç olarak hesaplıyoruz bunun çevresini. Buradaki işlemimizde ise bakın bölme işlemlerinin önceliği var. İlk önce bunları yapacağız ama kök dışına bir çıkaralım. E, iki tam yüzde yirmi beş kök dışına bir virgül beş yani bir tam onda beş diye çıkar. Bölü e, hatta bölüyü şöyle yapalım. Bölü burası sıfır tam onda beş diye çıkacaktır. Eksi Burası ise sıfır tam onda dört olur. Burası ise sıfır tam onda bir olur. Şimdi ben bunu on ile genişletecek olursam burası on beş bölü beş. Eksi bunu on ile genişletecek olursam burası da dört bölü bir olur. on beş bölü beş üçtür. dört bölü bir de dörttür. Arada eksi var. Buradan cevabımız ne olacaktır? Eksi bir olacaktır. Buradaki sorulara baktığımızda ise yine iç içe bir ifade var. Ben şunu kök dışına çıkaracak olursam ilk etapta şöyle kökün içine yazalım. sıfır, sıfır tam yüzde seksen dört oldu. Eksi bu da sıfır tam onda iki diye çıkar. Peki bu çıkarma işleminde yani sıfır tam yüzde seksen dörtten sıfır tam onda iki çıkarsa ne kalır? sıfır tam yüzde altmış dört işlemi kalır. Yani sıfır tam yüzde altmış dört olacak. E bu da dışarıya sıfır tam onda sekiz şeklinde çıkacak. Diğer soruda ise O merkezli dairenin alanı yüz kırk yedi metrekare ise yarıçapı kaçtır demiş. Burada bir şey unutmuş. Pi'yi üç olarak vermeliydi bize. Hemen biz de ekleyelim. Yani bizim alanımız ne olacak? Pi çarpı r kare olacak. Bu da pi yerine üç yazarsak r kare eşittir yüz kırk yedi olacakmış. Her yeri üçe bölecek olursak on dördün içinde üç, iki, dört defa var. yirmi yedide üç, dokuz defa var r kare. Peki neyin karesi kırk dokuzdur? Tabii ki yedinin karesi kırk dokuzdur. O halde biz R'yi yani yarıçapı yedi olarak bulmuş oluruz.